Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları kanalına sevgili Oğlak Burçlarım sizin için yapıyorum. Neyse haliniz çıksın sevgili kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Olana veya olmayana sevgili kardeşlerim. Sevgili Oğlak Burçlarım sizin şansınıza tutuyorum. Aralık ayını yapıyorum tabii ki. Neyse şansınızı versin. Aşk, sağlık, para, kariyer neyse sevgili Oğlak Burçlarım sizin için tutuyorum. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili kardeşlerim. Ay çok güzel geldi. Bol bol geldi. Oo, çok güzel. Sevgili bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Bol bol geldi sevgili arkadaşlarım. Adınızdan söz ettireceğiniz, biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Göz problemi olabilir. Sağlığına test edebilir şu aralar. Bunlarla yüzleşip yani sağlığınıza kavuşabilirsiniz sevgili Oğlak burçlarım. Neyse şansınızı versin. Aşk, sağlık, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını versin dedim. Sevgili kardeşlerim. Kalbinizde şu aralarda ağrı, sancı olabilir. Kalbi, dizleri, diz bölgesi ağrı, sancı olabilir. Göz problemi bazılarınız test edebilir ve bitirebilirsiniz. Bunlarla yüzleşin ve bitirebilirsin. Çok iyi gelmiş. Ama biraz sıkıntılarım var tabii ki. Aile içinde. Ama önce çok iyiymiş, mutluymuşum, huzurluymuşum. Şu aralar biraz problemler geldi tabii ki. Aile içinde. Sırtınızda mesela biraz problem var. Sırtınızda sırt ağrısı olabilir. Bunları iyileşmeye başlayacak. Allah'ın izniyle şifalanacaksınız. Mükemmel gelmiş. Çok güzel. Para konularına biraz kıtlık bilinciniz var. Bunları da bitireceksiniz. Bir veya iki yerden küçük bir para gelebilir. Biri biraz büyük, biri küçük. Sevgili kardeşlerim. Ama merdivene tırmanışların çok güzel. İş yerinde, kariyerinde başarı alabilirsin. Rütbelenebilirsin. Zirveye tırmanışların çok güzel olacak. İki tane yolun var. Biri normal tabii ki. Biri ama çok güzel. İki yerden para alabilirsin. Büyük para geldi. Çok güzel. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Sağlığınıza ama biraz dikkat edin tabii ki. Kontrol olmanızı tavsiye ederim.
Yıllardır iş bulamadım diyenler, yani şu aralar teklif alabilirsiniz, başlayabilirsiniz. İş yeri, kariyeri olabilir. Kalbi boş olanlar evlilik geldi, aşk geldi. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Çok güzel vermiş. Yani kök mesela aile büyüklerinizden bir mesela toplantı edeceğiniz, çok mutlu olacaksınız ve huzurlu olacaksınız. Miras konuları olabilir, halledebilirsiniz. Çok iyi geldi çünkü. Yani gülüş, boğuş, mutluluk, huzurluk olacak. Çok güzel. Ama biraz akrabanızdan biraz negatif bir haber alabilirsin. Biraz üzüntü alabilirsin. Şu aralar üzülebilirsin. Yani kendi tanıdığın akrabanızdan bir negatif alabilirsin, üzülebilirsiniz şu aralar. Ama bunları da bitirirsiniz inşallah. Çok iyi geldi. Bir de arkadaşlar şunu tutayım. Neyse şansınız. Aşk dedik sevgili arkadaşlar. Kalbi boş olanlar aşk, evlilikleriniz mesela neyse şansını versin. Evlilik, aşk neyse. Sevgili arkadaşlar, sağlık durumunda görünce söylemek zorundayım. Yani onu atlayamam. Beni izleyenin şansını versin. Aşk, aşk dedik artık. Kalbi boş olanlar. Biraz problemleriniz var. Çocuk haber alabilirsiniz. Erkek çocuğu müjdesi alabilirsin. Önce erkek çocuğu olan da mesela problem olabilir. Bunları sağlığından test edebilir ve bitirebilir. Bir problem olmuş olabilir. Ama kalbi boş olanla hemen imza atmanızı tavsiye etmem. Evli olanlar ama çok iyi olacak. Yani evliliğinde kötü olanlar iyi olabilir. Mutlu haber alabilir. Hediye alabilir. Ama kalbi boş olanlar hemen imzayı atmayınız. Tanışabilirsiniz. Senin dediğin gibi olmayabilir. Ama iyi geldi Allah'ın izniyle. Harf geldi. H, S, sende de S gel, C, C harfi, L harfi, 5 numara geldi. Numara olarak iyi geldi. Şans numarasını, para kotasını verdi. Çok güzel. 5 numara verdi. Çok güzel. Hayatınızda yani önemli şeyler değişebilir. Şu anda değişebilir. Başlayabilir. Pozitifinden kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim.